Günaydın. Bugün Uğur Mumcu yol koşusu için 14.sü için bir araya geldik. Bugün pazar günü 10 kilometrelik hızlı bir parkurda koşu yapıyor olacağız. Ama herhangi bir hedefim yok. Zaten dün antrenmanlarıma devam ettim herhangi bir taper'e girmeden. Onun dışında hani antrenman yarışı da diyemiyorum. Çünkü antrenman için bir şey yapacak olsam bugün ormanda olmak falan benim için daha iyi olurdu. Peki neden buradayım? Çünkü birazcık da hani Uğur Mumcu'yu anma yol koşusu olmasıyla alakalı bu organizasyon. 14.sü düzenleniyor. Zaman geçiyor, yaşlanıyoruz. Dolayısıyla da bir sonraki jenerasyon belki Uğur Mumcu'yu bizim kadar yakından ve doğrudan hatırlayamayacak. Dolayısıyla onun adına olan organizasyonlara katılıyor olmak, böyle organizasyonların büyük bir şekilde kalıyor olması önemli. Bu organizasyon oldukça büyük. 40 bin hit almış katılım esnasında. 1600 kişilik kota vardı. Hemen bir dakika içinde kotanın dolduğunu gördük. Yani burada olmak çok çok önemli. Sonuçta ona bu kötülükleri yapanların adına düzenlenen hiçbir organizasyon yok. Ama bugün Uğur Mumcu Yol Koşusu'nda binler bir araya gelip koşuyor olacağız. Onu anıyor olacağız. Bunu benim gibi binlerce koşucu çok çok önem veriyor. O yüzden de buradayız. Hadi şimdi start alanına doğru gidelim. Sözü de çok uzatmayayım.
3, 2, 1, yarış başladı.
Evet, geç çıktık. Yolu açmak çok zor oluyor.
Sağ ol, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
İyi vallahi ya.
Süper gidiyor.
Geldik gene Uğur Mumcu'ya.
Eyvallah.
Güzel kart koşuyorsun.
Sağ ol. Başarılar.
Başarılar. Evet. Yavaş yavaş dönüş yoluyla karşılaşıyoruz.
Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. Artık bu yavaş yavaş senin son yol yarışı olsun. Biraz da traillere girelim. Önemli bir gün. Önemli bir gün olduğu için buradaydım. Burada olmaktan gurur duyuyorum. Her sene de elimden geldiğince bir aksilik olmazsa burada olmaya devam edeceğim. Tabii ki bir aksilik olmazsanın yanı sıra yani çok erken bir şekilde kayıt olmayı başarabilirsem diyeyim. Çünkü gerçekten buraya kayıt olmak çok zor. Bu sene de kayıt olmayı başardık. Katıldık. Umarım siz de buraya dahil olursunuz. Bu anmaya dahil olursunuz. Uğur'lar olsun. Görüşmek üzere.